Muhteşem oldu. Gördüğünüz gibi harika. Tadına bakıyorum. Hmm. Harika. Gerçekten muhteşem olmuş. Kıvamını da göstereyim. Evet, dondurmam sonunda oldu. Harika gözüküyor. Şimdi sunum zamanı. Bir bakalım, deneyelim. Mutfağımdan herkese selamlar. Bugün çilekli dondurma yapıyorum, doğal. Tam bahçe çileğinin çıktığı sırada. Biraz incelttim. Bıçakla biraz incelttim. Sonra şimdi blenderdan geçireceğim. Yarım bardak su bardağı şeker ekliyorum. Püre haline getiriyoruz. Evet, yarım kilo doğal köy sütü ekliyorum. Bol kremalı. Tekrar çırpıyorum. beş dakika çırpıyorum. Renginin güzelliğine bakın. Mis gibi kokular geliyor. Son kez süt kreması koyuyorum. O da doğal. Sütün kaymağından. Doğal kaymak. Yine çırpıyorum. Evet, dondurmam blenderdan geçirdim. Şu an buzluğa kaldıracağım. Kapağını kapatıyorum. Dondurmamı ilk aşaması için buzluğa kaldırdım. dört saat bekletip dört saatin sonunda çıkarıp beş dakika çırpacağım.
dört beş saat dolapta beklettim. Buzlukta. Ee, tekrar çıkardım ve beş dakika çırpacağım. dört beş saat buzlukta bekletip çıkarttım. Blenderla çırptım. beş dakika. Tekrar buzluğa atıyorum. Dondurmamı buzluktan çıkardım. İkinci aşaması. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş olmaya başlıyor. Tekrar blenderdan geçirip üç dört saat tekrar bekleteceğim. Olmaya başlıyor dondurmam. Gördüğünüz gibi harika. Şimdi tekrar buzluğa kaldıracağım. üç dört saat. Dondurmamın ikinci aşaması bitti. üç dört saat bekletip tekrar çıkarıp blenderla çırpacağım. Son kez buzluğa atıp tekrar çıkarıp beş dakika çırpacağım ve dondurmamız hazır olacak. Evet, dondurmamın üçüncü aşaması. Yine üç saat beklettim, çıkarttım. Tekrar kıvamını gösteriyorum size. beş dakika blenderdan çekip son kez buzluğa atacağım ve dondurmam hazır olacak. Dondurmamın son aşaması gördüğünüz gibi olmaya başladı. beş dakika blenderdan geçirdim. Tekrar e, buzdolabına kaldıracağım. üç saat sonra dondurmamız hazır.
Dondurmamın son aşaması bitti. Şimdi buzluğa kaldırıyorum. Bakın kıvamına bakın. Harika oldu. üç saat daha bekletip üç saatin sonunda dondurmam hazır. Sunumda görüşmek üzere. Dondurmamın son üçüncü aşamasını da blenderdan geçirdim. Tekrar buzluğa atıyorum. üç saat sonunda dondur.